Merhaba benim mini mini birlerim, çalışkan ikilerim, hoppidik üçlerim. Nasılsınız minik çocuklar? Bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız Dinokorcuğum?
Bugün kirpiyi alacağız kucağımıza. Hoppidi hoppidi dandini dandini dastana danalar girmiş bostana diyeceğiz.
Beni bırakır mısın? Lütfen beni bırak. Dandini'ye dayanamam.
Dandini dandini dastana, dinolar girmiş bostana. Abucuk abucuk bugucuk.
Ya bir bırakır mısın beni? Uf. Ne yapacağız Dinokor? Hadi anlat bakalım. Kirpiyi yerine bırak.
Bugün Mimi bize bir masal anlatacak.
Ne masalı?
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Çok severim ben o masalı.
Ay, orada bir tane kötü kalpli bir kraliçe vardı. Ben onu hiç sevmem ama o prenses, ah Pamuk Prenses. Tam benim tarzım. Hadi bir an önce anlat Mimi. Seni dinliyoruz. Acaba hangi gezegende gerçekleşiyor bu olay? Dünyamızda, ama tabii bu bir hayal. Masallar gerçek değildir ama çok güzel şeyler öğretir bize. Bakalım bu masalda biz de ne öğreneceğiz?
O zaman mısırlarınızı alın. Yakınlaş bana. Hop hop. Yakınlaş uzaklaş yakınlaş uzaklaş. Mısırlarınızı alın ve dinleyin arkadaşlar. Hadi bakalım. Kız nereye oldu sana?
Ay düşmüşüm, pardon. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda, sarayda kötü kalpli bir kraliçe yaşarmış. Çok güzelmiş ve her gün aynasına sorarmış. Ayna ayna söyle bana, ay benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Ah, tabii ki yok kraliçem, en güzel sizsiniz. Bir bakayım, bir daha bakın bana. Ah şu kaş şu göz hiç kimsede yok. Çok güzelsiniz kraliçem.
Ah biliyordum zaten. Her gün aynada bu soruyu sorarmış kendine. Ah bir daha bakayım. Ah bir de yandan bak, bir de kulağıma bak, bir de gözüme bak. Hala benden daha güzeli var mı?
Pardon ama galiba var kraliçem.
Ne? Ne? Seni kötü bakan ayna. Bir daha bak, bir daha bak. Dikkatli bak.
Gerçekten bir daha baktım ama üzgünüm kraliçem. Bir kız var. Çok güzel. Pamuk gibi, pamuklar gibi. O sizden çok daha güzel.
Hemen bulup onu buradan göndermeliyim. Hemen askerlere söyleyin, onu buradan göndersinler. Tahammül edemem.
Ama çok güzel. Bir güzel, bir güzel.
Prenses o kadar güzelmiş ki ve o kadar iyiymiş ki hiç kötülük bilmezmiş. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Nerelere gideceğim?
Prensesim, hemen sizi buradan götürmeliyim.
Ama nereye giderim ben? Buradan hiç dışarı çıkmadım ki. Saraydan hiç dışarıya çıkmadım.
Ben sizi güvenli bir yere bırakacağım. Hemen gelmelisiniz prensesim, yoksa kraliçe sizi dışarıya atacak. Hemen koşun.
Gidelim, çabuk gidelim. Dışarıda köpek sesleri geliyor. Artık korkmaya başladım. Şurada küçük bir ev var. <laughs> Bence oraya gidelim. Seni burada bırakmam gerekiyor canım atım. Sen burada kal. Kaç, kendini kurtar. Ben de şu küçük eve sığınacağım. Of, şu başıma gelenler. İnanamıyorum gerçekten. Küçük ev de biraz fazla küçük ama bakalım içinde neler var. Prenses küçük evi gördüğünde çok şaşırmış. Gerçekten her şey, içindeki her şey çok küçükmüş. Ve çok da dağınıkmış. Aa, burası ne kadar küçük böyle. Şu eşyalara bakın. İnanamıyorum. Tuvalet bile ne kadar küçük. Buraya ben hayatta tuvaletimi yapamam. Aa, şu küçük. Gerçekten hareket etmek bile çok zor burada. Ay, ay, her yere çarpıyorum. Aa, koltuk, ay, ay, kalkamıyorum. Ah, başımı vurdum. Aa, tavan da çok küçük. Şu koltuğa oturmayı denesem. Aa, benim burayı bir ilk önce bir düzenlemem lazım. Ama çok da uykum geldi. Çok yoruldum. Ama ilk önce burayı bir düzelteceğim. Sonuçta burada yaşayanlar da bu güzelliği hak ediyorlar diye düşünüyorum. Ama burası nasıl toplanacak hiçbir fikrim yok. Hadi başlayayım o zaman. Prenses minik evi mis gibi yapmış ama uyuyakalmış. Onlara yemek yapmış, mutfaktaki bulaşıkları yıkamış, etrafı toplamış. Ev şimdi tertemiz olmuş ama o kadar yorulmuş ki uyumuş. Ve aniden yedi cüceler evlerine geri dönmüşler.
Hadi içeriye girelim. Hadi. Biz tam yedi cüceyiz. 14 kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan. Var mı bize yan bakan?
Yedi tane cüce prensesi gördüğünde çok şaşırmış ve etrafını doluşmuş.
Peki bir şey soracağım Mimi. Cüce ne demek?
Cüce minik insanlar demek. Dev büyük insan, cüce de minik insanlar demek. Ve cüceler bu duruma çok şaşırmışlar.
Ay, ay ne kadar büyük bir kız böyle, hayatımda böyle büyük bir kız görmedim.
Allah hayda hayda, bu ne kadar büyük ya, benden bile büyük ya, benden büyük kız mı olur ya, ben cüceyim, benden bu dev midir nedir, bu cüce midir dev midir, bu kimdir?
Ne kadar da güzel bir kız. Gördünüz mü? Pamuk gibi, bir de beyaz giyinmiş.
Kar beyaz, kar beyaz.
Aa, bence benim anneme benziyor. Bir dakika, bir saniye. Ay, aynı annem gibi kokuyor. Çiçek gibi kokuyor, çiçek gibi. Anneciğim, anneciğim, anneler çok özeldir.
Susar mısın? Bir susar, uyanacak ya.
Ben onu üstünü örtmeye götüreyim.
Üstünü örtmeye mi götüreceksin? Bence örtüyü getir.
Ben bir ona örtü getireyim. Bu arada arkadaşlar, bu mis koku nedir ya?
Gerçekten burası çok mis kokuyor. Neden acaba?
Bize yemek yapmış.
Ay, tencere var, tencere. Tencere, tencere, mis kokulu tencere. Oh, içinde de yemek var.
Etrafı da toplamış. Bence hemen onun üstünü örtelim.
Ay ne tatlı kız ya. Dur ben hemen gidip örtü getireyim. O benim annem. Üstünü ben örteceğim. Örteyim.
Ay hiç de örtünmedi ki böyle. Bizim örtü. <laughs> Ne biçim örttün, yüzünü kapattın.
Ya beni ne düşürüyorsun sen ya? Seni gerçekten...
Ya.
Ya, ay.
Düşmeyin arkadaşlar, bir toparlanın.
Tamam tamam.
Ay, çocuklar, bu ne kadar güzel bir kız. Ben mi güzelim, o mu güzel? <laughs> Dişlerime bak. Merhaba. <laughs> Ay, sen de çok güzelsin. Neyse konumuza geri dönelim. <laughs> Yemekte ne var acaba? Onu da merak ediyorum. Pamuk Prenses uyandıktan sonra hep beraber oturup yemeklerini yemişler ve çok iyi anlaşmışlar. Ona kraliçeden ve onu saraydan kovduğundan bahsetmiş. Ne kadar kötü kalpli bir kraliçeymiş. Benim pamuğuma ne kadar kötülükler yapmış.
Ben bulurum o kraliçeyi, hoplatırım hoplatırım sağ solda fırçalarım yani onu. Ne biçim kraliçeymiş o öyle. Sen sakın üzülme, burada bizimle kalabilirsin.
Bence de kalabilirsin. <laughs> Bu güzel parmakları hiçbir yere göndermem. Ne güzel tırnaklarım var kız. Uf, ben de çok korkuyorum. Ama burada sizinle birlikte olmak da çok güzel. Fakat burası biraz küçük.
Evi de temizlemişsin. Mis gibi yapmışsın. Misler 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 misler. Mis gibi kokmuş. Çiçek gibi kokmuş. Senin gibi kokmuş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biz şimdi birazdan yemek bulmaya gideceğiz.
Sen burada kal, tamam mı? Kimseye de kapıyı açma. Kapıyı çalarlarsa kim o de. De ki ben fasulyeyim. Fasulye mi? İşte ben tarhanayım de gitsinler. Seni almasınlar. Pamuk prenses, pambık prenses. Annem. <laughs> Merak etmeyin. Ben kendime dikkat ederim. Hadi bakalım. Siz de işinize gücünüze bakın. Ayna, çabuk buraya gel.
Pardon, yemekteydim. Buyurun, buyurun kraliçem.
Ayna ayna söyle bana. Peki şimdi benden güzeli var mı bu dünyada?
Kaç kere diyeceğim kraliçem, var işte, var var.
Kim var?
Demiştim ya, Pamuk Prenses var. O güzel kız, iyi kalpli kız var.
Ama onu ben bu saraydan gönderdim. Ama o yoktu artık. Hala buralarda mı?
Evet kraliçem, hala etrafa güzellik saçıyor, pamuk saçıyor.
Pamuk mu saçıyor?
Yani pamuklar gibi ışıldıyor, parlıyor.
Onu en iyisi ben bulacağım ve ona zehirli bir şeyler yedirmeyi düşünüyorum.
Çok ayıp. Kınandınız.
Ah. Ne yapayım yani? Tek güzel ben olmak istiyorum. Kötü kalpli kraliçe bir nine gibi giyinip Pamuk Prenses'in olduğu yere gelmiş. Nine gibi giyinip mi? Evet, nineler çok tatlı olurlar. O da böyle tatlı olmaya çalışmış ki prensesi kandırabilsin. Ah, kapı mı çaldı? Bakayım kim gelmiş. Merhaba teyzeciğim. Teyze mi? <laughs> Neyse. Ah be tatlı kızım, sen ne kadar da güzelsin. Çok teşekkür ederim. Siz de güzelsiniz. En güzel ben olacağım. Neyse. <laughs> Ben çok yoruldum. Çok dışarıda kaldım. Biraz senin evinde dinlenebilir miyim? Ha, tabii ki, tabii ki. Hadi içeri gel teyzeciğim. Ben sana hemen sıcak bir şeyler vereyim. Hala teyze diyorum. <laughs> Tamam canım, geliyorum. Gelin hadi, beni takip edin. <laughs> Beni evine aldığın için çok teşekkür ederim. Lütfen bu muzu kabul et. Bunu sana getirdim. Bu sana şifa olacak. Tüm dertlerine derman olacak. Aa, ben <laughs> muz mu? Teşekkür ederim. Bir dakika Mimi, muz mu vermiş? O elma olmayacak mıydı? Elmamız yokmuş. O yüzden muz verecek. <laughs> Peki, biraz hikayeyi biz değiştirmiş olalım. Al canım. Al, güzel güzel ye. Al, muz çok severim. Yardımcı eller yardım edersiniz. Benim başım dönüyor. Ay ya ben düşmeyecektim. Sen düşeceksin. Aa, başım. Aa. <laughs> Artık sadece ben güzelim. Şimdi aynaya sorayım da görsün. <laughs> Yedi cüceler eve geldiklerinde Pamuk Prenses'i baygın halde gördüklerinde çok üzülmüşler.
Aa, Pamuk prensesim ne oldu sana, ne oldu, ne oldu? Hadi bir aç gözünü. Ah tatlı kız, aç gözünü. <laughs>
Aa, anneciğim, anneciğim.
Ona anne deyip durma ya.
Ama benim annem gibiydi o. Ne oldu sana sarı saçlı mavi gözlüm? Ay kaydırak gibi bu ya. Gel buraya gel. Ay canım benim, ne oldu ona? Benim bile gülesim yok. Çok üzüldüm. Ah ah prenses.
Ah canım prenses, vah canım prenses, ne olur uyan, ne olur. Seni çok sevmiştik.
Benim bir fikrim var arkadaşlar. Ben bu hikayeyi biliyorum. Nedir? Bir prens bulmalıyız. Prens bulup gelelim. Onu yanağından bir öpsün uyansın. Prens mi? Ben çok yakışıklı bir prensim. Bence ben olabilirim. Olmadı.
Ya yakışıklı diyor, yakışıklı. Bak bana, şu güzel, şu Allah'ım, şu karizmaya bak. Dur bir de ben öpeyim. Olmadı. Prens bulmalıyız arkadaşlar. Prens.
Biri yakışıklı mı dedi, biri prens mi dedi, biri karizmatik, biri iyi kalpli bir erkekten mi bahsetti? İşte o benim tam da aradığınız kişiyim. Ah, bu güzel kız da kim böyle? O bizim Pamuk Prensesimiz, Pamuk Prenses o. Ay, onu gel de bir kurtar. Kurtar onu, kurtar onu. Aa, biz öptük, bir işe yaramadı. Dur, durun. Ben de bir prensesi yanağından öpeyim de uyansın. Kızlar, bu arada hepiniz birer prensessiniz. Kendi prensesiniz. Bakalım uyanacak mı? Ah. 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 Ne oldu bana? Ne oldu? Uyandı, uyandı. Vallahi uyandı. <laughs> Ay, günaydın. Günaydın, günaydın. Ay, bayıldım ya gene. Kimdi o? Bendim prensesim. Bendim. Ah. Prensim, beni kurtardın. Çok teşekkür ederim. Bir daha o kraliçe sana zarar veremeyecek. Ve biz de evlenip çok mutlu olacağız. Yine de benim annem olur musun? <laughs> Siz hepiniz artık bizimle olabilirsiniz. Hep beraber yaşayabiliriz. Yaşasın çocuklar, duydunuz mu? Hep beraber yaşayabilirmişiz. Evet, saraya gelin ve hep beraber orada yaşayalım.
Oo, sarayda da ne yemekler vardır. Aman amanın hoppidi hoppidi, yaşasın yaşasın.
Böylece onlar da mutlu, mesut yaşamışlar cüceleriyle beraber.
Ay, cüceler de çok şanslılar. <laughs> Gerçekten böyle prensesle yaşıyorlar. Mimi, sen de bizim prensesimizsin. Sen de prensessin.
Teşekkür ederim Dinokor.
Evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir masal anlattık. Yarın belki başka masal anlatırız. Belki bir gün siz bize anlatırsınız. Ben masal dinlemeyi çok severim. Ve hepinizi öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Hasta olmayın, iyi beslenin. Görüşürüz demeden önce Kirpi gel sen de.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. Beğeniyorsunuz güzel parmaklarınızla. Sevdiklerinize de söylüyorsunuz. Onlar da bizi izlesinler.
Bizi izleyin, bizi sevin. Biz çok güzeliz.
Görüşürüz. Görüşürüz.